Şimdi aklıma şey geldi Onur. Madem böyle diyoruz, bir tane bir emtia fonu mu baksak içinde gümüşüyle, altınıyla, ne bileyim kakaosuyla, uranyumuyla.
Bakalım. Aynen. Mesela GBZ'ye bakabilirsin. Ama bir ufak da küçük de bir sistem var Hakan Bey'den. Birazcık da katılım fonuna baksanız diye söylemiş.
Tamam, bu son. Sonra da katılım fonuna bakalım.
Bundan sonra da bir katılım fonuna bakalım. Aynen, bir katılım fonuna bakalım.
Olur.
Hakan Bey teşekkür ederiz. Fon yorumlarınız güzel demiş. Ama faiz hassasiyeti olan fonlara da bakalım demiş. Bakalım.
GBZ'yi aç.
Şimdi aynen emtia fonu aslında bu fon içerisinde hem petrol, hem doğalgaz, hem gümüş, hem altın, hem tarım emtia taşıyan bir fon. Endüstriyel metal de taşıyor. İşte uranyum, alüminyum, bakır vesaire gibi şeyleri de taşıyor. Emtia tarafında oldukça çeşitlendirilmiş fonlardan bir tanesi. Dolayısıyla ben uzun vadeli olarak emtiaya yatırım yapmak istiyorum diyen yatırımcılar için tercih edebilir. Bunun avantajı, bu da bir fon sepeti fonu ve ünvanda yabancı veya döviz ifadesi geçmiyor. O yüzden bu da stopaj oranı sıfır.
Stopaj sıfır.
Şimdi mesela burada Foneria'nın özelliği güzel. Yani emtia fonlarına girip içerisinde hangisi stopajlı, hangisi stopajsız bunu görmeniz mümkün. O anlamda da ona da bakabilirsiniz. Yani bu fonu beğenmemdeki neden şu, tarım emtia da içeriyor. Çünkü bu sene bence tarım emtia ön plana çıkacaktır.
Bu önemli.
Çünkü iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Rusya-Ukrayna gerginliğinden bahsediyoruz. Gıda fiyatlarından bahsediyoruz. Gerçi gıda fiyatları dünyada geri çekiliyor, bizde yukarı doğru gidiyor ama yine de bu El Nino dedikleri o iklim olayından dolayı, sıcaklıktan dolayı işte kakaodaki hareketi görüyoruz gördüğünüz gibi. Bu tarz şeyleri yaşamak mümkün. O yüzden mutlaka mutlaka tarım emtia içeren bir fon veya işte bunun gibi endüstriyel metal, petrol, altın, gümüş ve tarım emtia içeren bir sepet emtia fonunu bulundurmak faydalı. Bunu aynı zamanda şunun olarak da düşünebilirsiniz. Önümüzdeki, yani global büyüme hız kazandığında Çin yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Bugün Uzak Doğu içeren fonları paylaştım mesela. Özellikle Çin, Japonya vesaire buralarda bir toparlanma görmeye başladık yavaş yavaş. Biraz Amerika'dan kafamızı kaldırıp Avrupa ve Uzak Doğu diye bakıp buralara da yatırım yapmak belki faydalı olacaktır. O noktada Çin eğer hareketlenirse zaten emtialar yukarı doğru gidecektir.
Tabii.
Bunu da böyle düşünmek mümkün.
Onur, bunu ben kendi notuma aldım. Şuraya da bir yıldızına dokunuyorum ki takip ettiklerimi alayım. Bu fonu merak ediyorum.
Evet, bu fon güzel fonlardan bir tanesi.
Aldım not.